Evet.
Birlikte olacak Yatırım Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Yönetmeni Vahap Taştan. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın. Ee, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Şimdi dün e, enflasyon raporu sunumu sanıyorum piyasalar tarafından olumlu algılandı ama bugünkü açılış nasıl olacak size sormak istiyoruz. Buyurun.
Tabii şimdi enflasyon raporunu ya dün de muhtemelen çok konuştuk. Ee, tekrar olacak belki ama hani fikir e, olması açısından söylüyorum. Çok büyük bir kırılma olmaması gerekiyordu. Dün de hani e, sizinle konuşurken biraz altını çizdik. Yani e, yıl sonu enflasyon beklentisinde çok önemli bir değişiklik beklemiyoruz. E, para politikası söylemlerinde de çok büyük bir kırılma oluşması beklentisi içerisinde değiliz. Çünkü bu e, beş altı yıldır, yani Merkez Bankası Başkanı da söyledi, beş altı aydır belli adımlar atmaya çalışıyoruz. E, bu adımları geri planda bırakacak bir söylemde bulunmamaya çalışacağız e, ki e, piyasada bir belirsizlik olmasın. Çünkü Merkez Bankası ile ilgili e, beklentiler uzun bir süre belirsizlik e, taşıdı. Ne zamanki söylemler, para politikası araçları, enflasyona ilişkin hedeflere yürüme yolunda atılan adımlar ne zaman netleşti? O zaman e, hane halkı olsun, işte e, piyasadaki diğer e, aktörler olsun, ekonomideki aktörler olsun, aslında sadece piyasayla sınırlamayalım. E, enflasyon konusunda, fiyatların ilerleyişi konusunda bir e, öngörüye sahip oldular. Bu öngörünün yıkılmaması lazım. Birincisi tabii ki kesinlikle bu. Merkez Bankası da dün verdiği mesajlarla bunu bir şekilde e, sağlamaya çalıştı ve e, piyasanın da reaksiyonuna baktığımızda kur tarafını e, belki şimdilik dışarıda bırakacağım ama E, borsa tarafı iyi. Dün muhtemelen yabancı ilgisi devam etti. Haftalık Merkez Bankası verileri geldi dün bir önceki hafta ilişkin. Orada da yine yabancı girişlerinin e, sürdüğünü e, görmekteyiz. Endekste muhtemelen bir dokuz bin hareketi yapacak. Şu anda görünen o. Ama hani yine böyle bir e, ya temkinli duralım derseniz de yani teknik göstergeler biraz böyle aşırı aldık gibi bir e, sinyal veriyor. Sanki böyle bir sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz bin yedi yüz elliye doğru bir e, düzeltme olursa çok da şaşırtıcı olmayacak. O yüzden hani endeks bazında stop takip edenler için, ya hani buraların altına da gelirse artık pozisyon tutmayalım diyenler için bence destekler sekiz bin sekiz yüz kırk ve sekiz bin yedi yüz elli. Buraların altı biraz düzeltmenin üstüne geçecek. Belki bir ekstra satış baskısı yaratabilir ama şu anki göstergeler bir dokuz binin görülebileceğine tekrardan işaret ediyor. E, kur tarafında bugün böyle bir otuz yetmişlere doğru eğilim söz konusu. Bizim de yine tahmin ettiğimiz olası dirençlerden e, biriydi bu. E, kademeli olarak bir yukarı eğilim isteği var. Yani işte rezervlerle ilgili bir takım endişeler var. Seçim sonrası para politikası ne olacak endişesi büyük ölçüde azaldı. Ben dünkü enflasyon raporundan sonra bu endişelerin azaldığı kanısındayım. E, yine e, Hazine Maliye Bakanlığı tarafından yapılan açıklamalar da bu endişeyi azaltmaya yönelik ama tamamen sona ermedi. O yüzden iki konumuz var. Birincisi rezervler. E, Merkez Bankası rezerv biriktirmeye çalışıyor her fırsatta. İkincisi e, seçim sonrası para politikası ne olacak? Üçüncüsü enflasyon konusunda yukarı yönlü riskler var. Dün e, bunun da altını e, çizdi Merkez Bankası Başkanı ki gelen sorulardan biri de buydu, yani seçim sonrası gelecek e, ek yükümlülükler, vergi konusundan e, bahsediyorum. Bir enflasyon riski yaratır mı diye. E, Merkez Bankası Başkanı biz bunu zaten fiyatlara, fiyat beklentilerimize dahil ettik dedi ama şöyle bir hesaplama da yapabiliriz. Yani yüzde iki her ay bir enflasyon alacak olursak, hatta yüzde iki nokta iki, e, sanıyorum yıllık enflasyonu yüzde otuz altılarda kapatma ihtimalimiz var. yüzde üçlerde bir her ay ortalamada enflasyon aldığımızı varsayarsam yıl sonu enflasyon yüzde kırk beşlerin üzerine çıkma eğilimine e, giriyor. Bu da önümüzdeki enflasyon raporlarında belki Merkez Bankası'nı enflasyon tahminini yukarı itmeye zorlayabilir. Böyle bir risk de söz konusu. Tüm bunlar şu anda e, Türk lirası üzerinde de baskı yaratıyor. E, ama borsa tarafında dediğim gibi şimdilik hala iyimserliğimi koruyorum.
Peki Vahap Taştan çok teşekkürler kıymetli katkılarınız için.
Teşekkür ederiz.
İyi hafta sonları şimdiden.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Yatırım